Hoş geldin yeni lider Galatasaray. Şimdi peşinden gelenler düşünsün artık. Mevsime büyük transferler ve genç hoca Okan Buruk'la başlayan Galatasaray 14. haftada Fenerbahçe'yi koltuğundan indirdi, liderlik makamına oturdu. Ama amaları da var. Amalar giderilmezse bir hafta, giderilirse şampiyonluğa kadar o makamda kalabilir Galatasaray. Fenerbahçe'nin Trabzonspor yenilgisinden sonra Galatasaray liderlik için İstanbulspor karşısına çıktı. Berbat bir oyun sergiledi. Yani çok gol pozisyonuna girdi, iki tane gol attı ama geneline baktığında tuhaf bir oyun sergiledi. Dünyaları kaçırdı. Ahlarla vahlarla maçı ancak 2-1 galip bitirdi. Son dakikalarda maç 2-2'de bitebilirdi. İki topu direkten dönmese, yakaladıklarını atsa gol rekoru da kırabilirdi Galatasaray. Çünkü iki takım arasında maliyet, kalite, imkan açısından dünyalar kadar fark vardı. Galatasaray liderliğe oturdu ama Fener'i yenen Trabzonspor'a da teşekkür etmeli. Hakem Abdülkadir Bitigen güzel bir maç yönetti. Sahanın en iyisi hakemdi. Son atakta kaleci Okan'ın topa son anda değerek kornere çıkardığı topa out dese bile 9 artı 10 dakika kontrolü elden kaçırmadı. Oyunu kesmedi. Haksızlık yapmadı. Böyle hakeme can kurban. Ama maç için yine aynı şeyleri söylemeyeceğim. Takımlar, futbolcular, hocalar hakemin gerisinde kaldılar. Hakem kadar başarılı olamadılar. Oysa iki takım arasında kadro, deneyim, pozisyon açısından büyük farklar vardı. Hayret bir şey. Galatasaray ilk yarı 15 ve 37'de 37'lik Gomis'le attığı gollerle maçı alıp bitirdi. Helal olsun Gomis'e. Topu arıyor, buluyor. İki topu da direkten döndü. Ligde sondan ikinci takım İstanbulspor ise liderden çok daha iyi oynadı. Evet, topa sahip olmada İstanbulspor %52 öndeydi. Yani %48 Galatasaray topa sahip. Daha ne olsun? Galatasaray adına en güzel görüntü tıklım tıklım tribünlerdi. Helal olsun bu muhteşem taraftara. Helal olsun, bildiler onlar liderliğe oturacaklarını ama her maça da böyle geliyorlar. Galatasaray taraftarı bir tarafa zaten. Okan Hoca'ya da desteğim devam ediyor. Ama vücut dilini ve yüz ifadesini iyi bulmuyorum. Çok sıkışık durumlarda. Cesur ol Okan Buruk. Hiç burulma. Her takımın başından bir takım zorluklar geçer. Sana Galatasaraylılar güveniyor, bunu bil. Takımın halini iyi bulmuyorum.
Icardi, Seferovic, Mata, Sergio, Yunus sakatmış ama nerelerde bunlar? Lige verilen ara sonrası Galatasaray'ı daha dinamik bulacağımı zannediyordum. Hayrete düştüm. İçlerinde en iyisi Katar'dan dönen, oradaki maçlarda süre bile alan Mertens idi. Biraz da golleri atan Bafetimbi Gomis. Bunlar da takımın yaşlıları. Sahadaki kadroya bakıyorum, uyum yok. Hatlar arasında, isimler arasında, futbolcular arasında uyum yok. İletişim yok. Oyun şablonu yok. Yani neresinden baksam güzel futbola ait bir şeyler göremedim. Herkes kafasına göre oynuyor. Belli bir ülküyü paylaşamıyorlar. Futbol o kadar karmaşık bir oyun değil. Galatasaray takımı liderliğe koşarken tabanca gibi olmalı. Rakibini kasmalıydı. Galatasaray taraftarını kastı tribünde. Son dakikalarda bitiyordu bile. Bu oyun hayra alamet değil. Şimdi geldik liderlik koltuğuna oturduk ama Galatasaraylılar adına konuşuyorum. Bu oyun hayra alamet değil. Bir takımın iyi futbol oynaması için oyuncuların yetenekli olması yetmiyor. Galatasaray'da yetenekli oyuncular var. O yeteneği kullanacak becerileri yok. İlginç. Bu şuna benzer. Çocuk çok zeki. Düşünce hızı mükemmel. Topla alışverişi de iyi ama arkadaşlarıyla iletişimi zayıf. Örneğin iki kanat Rashica ile Kerem takım oyunu ile ilgilenmiyorlar. Ortaları orta değil, pasları isabetsiz. Rashica biraz daha aşamalı ama onda da zaman zaman gelgitler var. Bunları beceremeyince bireysel takılmaya başlıyorlar. Çok top taşıyorlar. Topu ayaklarından zamanında çıkartmayınca da ataklar ölüyor. Takım oyunu yoksa rakip seni kucağına alır, işi bitirir. Galatasaray forveti Torreira, Mitchell, Mertens, Rashica, Kerem, Gomis sanki ilk kez bir araya gelmişler gibi. Futbol dilleri uyuşmuyor. Oysa futbolun dili bir. Forvette tek yerli kişi Kerem. Evet, Kerem bu görüntüsüyle uluslararası platforma çıkamaz. Oyun bilgisi arsadan daha yeni çıkmış mahalle topçusu gibi. Kalabalığın arasına dalıyor, topu bir hengamede kovalıyor, kaybediyor. Meğer ki denk gelirse bir şeyler yapabiliyor. Bu tarz oyuncu takımın ritmini bozuyor. Ya diğerleri? Hepsi kaçın kurrası. Avrupa görmüşler, Dünya Kupası görmüşler. Çok kaliteli isimler var yabancılarda. Ama bir kişi bile, hani bu bir fıçıya bir mikrop atarsın bozar ya hepsini. Topu ayağından zamanında çıkarmayan futbolcu futbolu bilmiyor demektir. Rashica'nın yeteneği de becerisi de var, kıvamı yok.
Abuk subuk işler yapıyor. Mitchell sakat mı sağlam mı belli değil. Forvet'te iki kişi ötekilerin açığını kapatıyor. Mertens oyuna akıl, Gomis sonuç getiriyor. Ama onların da performansı düşük. Forvet'te iki kişinin daha onlara jeneratör olması lazım. Çünkü Galatasaray topu dolaştırıyor, taşıyor. Öyle bir anda topu kaybediyor ki birileri bu açığı kapatmak, rakibe anında basmak için jeneratör görevi üstlenmeli. Forvet'teki eksikler bunlar. Şimdi geldik geriye. Takımın savunması Darül Aceze çıkmaları gibi. İçlerinde bir tane kendine güveneni yok. Topu alan önce bir stop ediyor. Ayağına bir oturtturuyor. Sonra yan pas yapacak arkadaşını arıyor etrafında. Rakip basınca hata yapmak korkusuyla derhal kalecisine dönüyor. Görüntü kirliliği başlıyor. Bir türlü topu ayağından çıkartıp takımını atağa hazırlamıyor Galatasaray savunması. Korkunun bedene sindiğini hissediyorum. Hepsi böyle yapıyor. Nelson da, Abdülkerim de, oynarsa Emin de. Topu ileri taşıyan yok. Sacha Boey, Dubois ve Van Aanholt öyle değiller. Onlar futbolun gereklerini yapmaya çalışıyorlar ama yetmiyor tabii. Oyuncuların kişilik sahibi olmaları, büyük takımda oynayabilecek karakterde olmaları ve kendilerine güven duymaları gerekiyor. Galatasaray'ı seyrederken bunları gördüm. Sizler görüyor musunuz bilmiyorum ama Galatasaray savunmasında bir tedirginlik var. Kendine güven yok. Hata yapmaktan korkuyorlar ve takımlarını atağa kaldırmakta geciktiklerinde baskına da uğrarlarsa kaleleri tehlike geçiriyor. Futbol çabuk oyun. Aklını yetenekle birleştirip becerini ortaya koyacaksın. Su gibi akacaksın. Böyle futbol olmaz. Galatasaray takımında beceri noksanı var. Okan Buruk Hoca da oyuncularına beceri zerk edemez. Lafla beceri öğretilmez. Bu Allah vergisi bir şey bedende. Varsa var, yoksa yok. Takım el yordamıyla gerdeğe giriyor. Türkçesi bu. Peki o halde Okan Hoca'nın yapması gereken şey nedir? Okan Hoca birbiriyle uyumlu kadroyu sahaya sürecek. Var, bu kadar kadro var elinde. En iyisini bulacak. Görevi o. Eleman bol. Bunları bulup çıkartmak da Okan Buruk'un işi. Ve de Okan Hoca da kararını gecikmeden verecek ve verdiği karar üzerine, tercihleri üzerinde ısrarla durup rotasyonu motasyonu bırakıp ideal kadroyla şampiyonluğa koşacak. Artık deneme sınama zamanı geçti. Yoksa Galatasaray şampiyonluğa zor ulaşır. Kadrosu şöhretler karması olarak kalır ve futbolu yavan bir takım olarak liderlikte uzun süre kalamaz. Maalesef bu ülke lafla peynir gemisi yürüttüğü için esasa parmak basmayı da hep erteliyor. Giren çıkanlara bakıyorum, onlar da katkı sağlamıyor. Berkan, Mata, Yusuf Demir, Van Aanholt, Sergio Oliveira sadece yorulanların yerine giren istepneler olarak belirleniyorlar. İstanbulspor karşısında gördüğüm Galatasaray'a bilir kişinin elinin değmesi gerek.
Yoksa vakit geç olacak. Futbolcuların kendilerine güvenip verim yüzdelerini artırmaları gerekir. Bunu da yapacak olan kişi Okan Buruk. Onun görevi bu. Takımı işletecek. Maçı kazanmak yetmez. Geleceği kazanmak için takıma akıl sokması gerek Okan Hoca'nın. Bu kadroda ışık var. Ama liderliği devam ettirebilmek için Ocak ayında deneyimli, topu oyuna çabuk sokabilecek yerli iki savunma oyuncusu gerek. Bu takımı da rahatlatacak. Yerli oyuncuların da rekabetini sağlayacak. İstanbulspor tencerede pişir, kapağında ye misali bir takım. Varıyla, yoğuyla sahada. Galatasaray'dan daha derli toplu bir takım olarak gözüküyorlar. 82'de Mehmet'le attıkları kafa golü Galatasaray'ın savunma zafiyeti. Lider takım bu dakikalarda 2-0 öndeyken rakip kale önünde 3. 5. golleri arar. Kendi kalesini savunmaya kalkmaz. İstanbulspor'un emeğini yok saymıyorum. Helal olsun. Bir zamanlar formasını giydiğim takımım ama ligde sondan ikinci. Buna rağmen son dakikaya kadar gol kovaladılar. Gönlüm ligde kalmalarından yana. Koca şehrin, koca lisenin takımı. El değiştirmiş olsa da kökünde eğitim olan bir kulüp İstanbulspor. Galatasaray gibi. Hadi bitiriyorum. Daha Gaziantep'te Beşiktaş maçı var. Kalın sağlıcakla.